hatta Çin'in Rusya ilə əlaqədə oradan keçir. Acəb bu savaş böyəyə e, imkanı var o. Orda da e, problem yarana. İndi dü dünya e, demək ola bilər, e, istəri çöy bu e, savaş böyüməsin. Və problem nədir? Problem də o e, İran da hakim olan hökm sürən Eee, hükümetin mahiyetidir. Yani onlar diplomasiye inanmırlar. orada olan bir tane aşırı dinci hükümetti. Ben orada eee onları İslam'dan ağırırım. Çünkü İslam rahmet dinidir. Ee, İslam Hazreti Muhammed'in meşhur sözü vardı. eğer e, e, bir mezlum insanın feryadın eşide bir nefes, ona yardım etmeye o Müslüman da e, İslam e, bu, bu bir tane aşırı saldırgan ideoloji de din adına din in de indi hakimdir İrana onlar siyasette her nene ağgara görürler. Bu tür hükümete değiller, e, kıyamet kultu, kıyamet e, sekti. Yani bunlar e, e, siyasi kuvveleri şer ile heyle bölürler. Ile şeytana. Onların gözünde daimi İran'ın dahilinde e, ya dünya miğyasında şeytanlarının ile savaş alındadır. Ee, İran'ın ordusu, İran'ın siyasi kuvveleri e, melekler olan cifhededirler. Yani bu bakışla e, bunlar diplomasiye inanmırlar. Bunlar İran'dan Irak'ta da savaş olanda bunların esas şuarı buydu. E, soluganı. E, o zamana kimin ki gelebe düşmana, düşmene savaşı devam verir. Bunlar sülhe inanmırlar, diplomasiye inanmırlar. E, bunlar ancak ona inanırlar ki şeytanla müzakir olmaz. Khomeini dedi ki Amerika böyük şeytandı. Arap ülkeleri de balaca şeytanlardı. Şeytanla müzakir olmaz, şeytanla, şeytanla diplomasi olmaz, danışma olmaz. Ona göre çok təssüf burada bunlar kazanacak fikir e, bu buçu bakımlar, bunların bakışında rasyonel de bakışında. Çünkü bunlar bu, bu, bunu başa düşmüyorlar. ki bu siyaset ne kadar zarar vurur halka, ne kadar zarar vurur ekonomiya, e, rəyi əhmiyyət vermiyorlar. Çünkü burada halk bu savaşı istir ya yok. İran'da halk bu savaşı istemiyor. Her adına olsun, bu savaş istemiyor. Çün İran'ın İsrail ile sərhettli yoktu. Ee, ve baksa tamam dünya dünyada vesile ve sana hamba istir orada sülh ola. Bu savaşın karşı salına. E, aziz kardeşim, bugün e, bir gün İsrail'de bir aşırı rejim e, ölçmüşsün. Bu Netanyahu çok ekstremist bir adamdır. O bir etilaf yaradı. İki tane e, e, orada e, aşırı e, siyasi partiye var orada. E, e, bunlar he, hiç kimden söz eşitmirler. İfrat edilir. Buna hemen adamlar edilir ki bu e, ciddiler sakrabını terör elədiler. Niye siz bu sülh Biz burada bir sülh seven insanlar kimin? Biz ota benzin satma belliyiz ki. Durak diye şey İsrail yok olanı, e, falan olan. İsrail'de 10 milyon insan yaşıyor. Kardeşim Hamas hamleledi İsrail'e. Giydiler e, İsrail'e. 1400 nefere öldürdüler. O an içinde çocuk var, kadın var, yaşlı insan var. İran'da İran'ın dini lideri geldi dedi ben oradan elini öpürəm. Onların kolunu öpürüm. Onlar büyük iş görüblər. Onların taraftarları bu Hizbullahlar şirini bir birbirine təbbiş deydiler.